Evet.
Diye hemen konu. İlk cümle bu. Nasıl Rize'nin neresinden? Pazarcık mı?
Merkez.
Merkezden.
Evet.
Nasıl bir şey? Rizeli olmak iyi bir şey.
Rize'de olmak güzel, yeşillik bir bölge. Doğal ortamı güzel. Yani en azından yediğin yemekler doğal. Yani kendi
Trabzonlu olmayı ister miydiniz?
Trabzon'da olmayı mı isterdim? Yani Trabzon'da Rize'de arasında pek fazla bir şey yok.
Öyle mi? Rize ile Trabzon arasında böyle bir rekabet vardı. Onun için sordum.
E, su yakın zamanda yok.
Bizim Malatya ile Elazığ arasında da vardır. Böyle nedense vardır yani.
E, su yakın zamanda yok ama bundan on beş yirmi sene önce bayağı bir vardı. Mesela
Belki de sizde yoktur o.
olabilir. Tabii beş parmağın beşi de bir demezler ya.
Futboldan, futboldan kaynaklı mı acaba?
Önceden işte dediğim gibi önceden futboldan kaynaklıydı. Şimdi kardeş takım gibi bir şey olduk. Arada kayn kaynaşıyoruz yani. Anlaşıyoruz her türlü.
Peki ne iş yapıyorsunuz efendim?
Ben e, özel bir çay fabrikasında depo elemanı olarak çalışıyorum.
Yarışmaya katılmak.
Biraz heyecanlıyım.
O yüzden. Siz heyecanlı değil misiniz? Heyecanlıyım ama belli, belli konuşamıyorsunuz.
Heyecanlıyım. Bu arada eşim e, de çok heyecanlı. Memleketini de şaşırdı yani. Trabzonlu kendisi. Ben Rizeliyim.
Yakaladı beni. İşte o, o kadar bir kardeşiz yani, anlayın. <laughs>
Şey hanım köylü. Biraz heyecanlıyım.
O yüzden. Siz heyecanlı değil misiniz? Heyecanlıyım ama belli, belli konuşamıyorsunuz.
Heyecanlıyım. Bu arada heyecanlı, memleketini de şaşırdı yani. Trabzonlu kendisi. Ben Rizeliyim.
Yakaladı beni. İşte o, o kadar bir kardeşiz yani, anlayın. <laughs>
Şey hanım köylü.